Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün salatalık kabuğundan hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım. Neden salatalığı soymadan hazırlamadın, kabuğunu kullandın diyenler olabilir. Salatalığın kendisiyle cacık yaptım. Kabuğunu da başka bir tarif içerisinde kullandım. Salatalığın kabuğu piştiğinde lezzeti pazıya benziyor. dört yüz gram salatalık kullandım. Kabuğunu soyuyorum. Bir çay bardağı bulgur kullandım. Kullanmış olduğum bulgur köy bulguru, Gürün Sivas. Bunu belirteyim. Bir tane kuru soğan doğruyorum tarif içerisine. Güzel, nefis bir lezzet oldu. Gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Amacım hem atıksız mutfak hem de sizlere farklı lezzetli fikirler sunmak. Zeytinyağını tavaya aldım. Sonra soğan ekledim. Soğanı kavurup içerisine bir çay bardağı köy bulgurunu ilave ettim. Benim kullanmış olduğum bulgur biraz küçük fakat çok lezzetli bir bulgur. Piştiğinde de hafif lapa duruyor ama söylediğim gibi lezzetini çok sevdiğim için bu bulgurun ben bulgur olarak hep köy bulguru kullanıyorum. Salatalık kabuğunu ekledim. Bir çay kaşığı tuz, kimyon, yeni bahar, pul biber ekledim. Hafif karıştırıyorum. Salatalık kabuğuyla farklı lezzetler sunacağım sizlere. Birkaç fikrim daha var. Çok beğendim. Bulgur içerisindeki lezzetini. Bir buçuk su bardağı içerisine tavuk suyu ekledim. Orta ateşte pişirmeye bıraktım. Az önce de söylediğim gibi kullanmış olduğum bulgur normal satın aldığınız, marketlerden satın aldığınız bulgura göre biraz lapa duruyor ama lezzeti çok güzel. Ben ayrıyetten bir bulgur almak istemediğim için evdeki bulguru kullandım. Güzel, lezzetli bir bulgur. Sivaslılar bilir.
Pilavı pişirdim. Hiç soğumaya bile, demlenmeye bile fırsat kalmadan hemen servise alıp lezzetine bakacağım. Sizler de hem salatalığın kabuğunu dilediğiniz gibi, dilerseniz pilav olarak, dilerseniz birçok tarif içerisinde değerlendirebilirsiniz. Hem atıksız bir mutfak, hem güzel bir lezzeti değerlendirmek, pazıya benzeyen lezzetiyle hepinizin çok beğeneceğini düşündüğüm güzel bir tarifi daha sizlerle paylaştım. Salatalık kabuğundan bulgurla pilav hazırladım. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Başka lezzetlerde, başka fikirlerde tekrar görüşmek üzere.